Gözlerini çek.
Şöyle gel.
Odakla gözlerini. Ha. Hı, çek bütün vücudunu. Yaklaştır. Çekiyorsun değil mi?
Dur.
Çekiyorsun değil mi? Güzel çek, hayvan gözüksün.
Dur bakalım.
Tamam mı? Ya- yaklaş biraz. Ayaklarını, kuyruğunu tek tek çek. Yaklaş.
Hepsi gelmiyor ki bir yer.
Gelir gelir.
Heh, dur dedim. Şöyle koy. Heh.
Ayağını kuyruğunu çek ayrı ayrı. Yaklaştır. Hı.
Tamam.
Şu şeyini göster, mahmuzlarını. Tamam.
Dur çekeyim mahmuzlarını.
Kafasını çek.
Mahmuzları iyi gelmedi ayarlı.
Kafasını çek.
Dur, aa, dur. Ha. Kafası oynatınca kamera kötü gözüküyor. Dur gözünü de çekeyim.
Bir de şöyle de dönelim.
Dur mahmuzlarını çekeyim. Bekle.
Gel.
Mahmuzu. Dur.
Şunu çek. Şurada şurada bak.
Hı.
Şurada bak Mümtaz'a, şu.
Hı.
Yeşil ya.
Hı. Ha, dur. Of.
Güzel çektin mi?
Dur. Abi hareket ettirdiğinden. Ha. Tamam. Ha, tamam.
Şurasını güzel çek. Yeşil taşlı.
Dur çekecektim. Tamam.
Tamam şimdi. Bağırma, videodasın. Şunu kafasını çek. Hı. Bütün vücudunu çektin mi? Tamam mı?
Dur sabit dur.
Bitir.